Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün, dokuz Ağustos tarihinde dünyanın farklı bölgelerinde gerçekleşen önemli olayları sizlerle paylaşacağım. Haydi, tarihsel bir yolculuğa çıkalım ve dokuz Ağustos'ta meydana gelen olaylara göz atalım. Japonya'da güneş tutulması gözlemi. dokuz Ağustos tarihinde Japonya'da kısmi güneş tutulması gözlemlendi. Astronomi meraklıları ve uzmanlar, bu doğa olayını izlemek için farklı bölgelere toplandılar. Güney Kore'de teknoloji fuarı ve yenilikçi ürünler. dokuz Ağustos tarihinde Güney Kore'de düzenlenen teknoloji fuarı, yenilikçi ürünlerin tanıtımı için bir platform sağladı. Yenilikler ve teknolojik gelişmeler merakla takip edildi. Brezilya'da sağlık hizmetleri iyileştirme çabaları. dokuz Ağustos tarihinde Brezilya'da sağlık hizmetlerinin iyileştirilmesine yönelik çabalar ele alındı. Sağlık altyapısının güçlendirilmesi ve halk sağlığının korunması önemli bir gündem maddesiydi. Ukrayna'da kültürel etkinlikler ve sanat sergileri. dokuz Ağustos tarihinde Ukrayna'da çeşitli kültürel etkinlikler ve sanat sergileri düzenlendi. Kültürel zenginliklerin ve sanatsal eserlerin tanıtımı, toplumun kültürel açıdan zenginleşmesine katkı sağladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde iklim değişikliği hareketi ve çevre eylemleri. dokuz Ağustos tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nde iklim değişikliğiyle mücadele ve çevre koruma eylemleri önemliydi. İklim değişikliği farkındalığı artırma ve çevresel sürdürülebilirliği teşvik etme çabaları devam etti. O dokuz Ağustos tarihinde gerçekleşen bazı önemli olayların bir özeti. Tarih, sürekli olarak şekillenen ve değişen bir olgudur ve dünya çapında her gün önemli gelişmeler yaşanmaktadır. Bu nedenle tarihsel olaylar hakkında takipte kalmak önemlidir. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.